Ey kullarım, bilin ki benden başka yardımcınız yok. Benden başka veliniz yok. Ya Rabbi bunu anlamayı nasip eyle. Ne güzel veli, ne güzel yardımcı. Bu kadar ince vaazları dinler kapıdan çıkarken hiç duymamış gibi olursunuz. Bu kadar da olmaz. Uslu ahlaklı olmamız lazım. Ne yiğit adamdır, ne saadetli adamdır, ne bahtiyar adamdır. Allah'tan korkar da onu sevmediğini yapmaz. Bizim işlediğimiz günahlar sebebiyle yeryüzünün düzeni bozuluyor. Günahtan dönmek mümkün olmasa Allahu Teala belki dönerler buyurmazdı. Bakın iki türlü azabı var Allah'ımızın. Bir azab-ı edna, bir azab-ı ekber. Azab-ı edna biraz önce bahsetmiş olduğumuz belalar, musibetler, hastalıklar, iflaslar, acı söz işitmekler, kalbinin kırılması icabında. Tamam mı? Bu bile azab-ı etnadır. Mevla diyor فَلِنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْاَدْنَى. Azab-ı etnayı size veriyorum. Dünel azab-ı ekber, azab-ı ekbere yani cehennem azabına düşmemeniz için. Demek ki azabı edna o bize nimettir. Hiç istemeyiz. Hiç istemeyiz. Acı söz işitmek, kalbinin kırılması, birinin sana hakaret etmesi icabında. Ya hastalık, belalar, musibetler, yakındaki insanların sevdiklerinin ölmesi icabında. Bunlar ne hep azab-ı ednadır. Bununla senin kalbin kırılıyor, boynun bükülüyor. Allah senden ameli kabul etmek istiyor ya, aynı bunun gibi. Eğer dünyada hastalıklar, belalar, musibetler olmasa dünyanın arpa miktarı kadar değer ve kıymeti olmazdı diyor İmam Rabbani Hazretleri.